Bırak şimdi onu, sen ne konuştun Yavuz Bey'le?
İşte size selam söyledi.
Hı.
Ondan sonra dedi sen dedi Hayriye dedi yani. Ben dedi sana inanıyorum dedi. Senin dedi söylediklerine dedi ben inanıyorum, katılıyorum dedi. Sen dedi akıllı bir bayansın dedi.
Allah Allah. E geçen gün sen Tahtalı köyü boyluyordun. Polisler gelmese kafana dayadı silahı 3 2 1 sayıyordu. O zaman niye inanmadı da şimdi niye inanıyor?
Yani.
Ha?
Acaba diyorsun sen yani içeriden çıkmak için numara mı yapıyor gibisinden? Yok yok. Öyle değil. Yani affetti bizi bence. Affetti affetti. Affetmese zaten iş teklif eder mi?
Ne işi?
Abla bu sefer yırttık ha. Vallahi yırttık.
Ben seni yırtacağım Hayriye ya. Ne yırttık? Nasıl yırttık? Ne diyorsun gene yırttık yırttık?
Abla o fakir günlerimiz bitiyor be. Esaret bitiyor. Vallahi billahi. Hem de yani öyle iş, para elimizden gider korkusu da yok. Kendi işimiz. Yavuz Bey bize iş kuruyor, başına da bizi geçiriyor.
Ya Hayriye sen gene neye dört nala koşturuyorsun kızım ya? Ya biz kimiz ki? Biz Allah'ın temizlikçileriyiz. Adam bize iş kurup niye bizi başına koysun yani?
Ya Hayriye ben de tam anlamadım. Biz şimdi ne işi yapacağız yani?